Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte insanların sadece 0.1'inde görülen nadir vücut özelliklerine bakacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videomuz gelsin. Evet, spor yapan abla bayağı nadir bir özellik bu arada. Bu bel yapısı nedir ya? Kolum kadar. Tabii bu belden daha da nadir olan bir özelliği varmış. Ablana inanamıyorum. Nefesini nasıl bu kadar çok içine çekebilir? Bence karnı yok bu kişinin. Yani bunun başka açıklaması olamaz. Nasıl ya? Bu ablanın bence hayatında hiçbir şekilde röntgen çekinmeye ihtiyacı yok. Çünkü zaten görünüyor yani. Ellerime bak. Kaç parmaklı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 parmaklı mı? Ekstradan bir parmak. İhtiyacım var mı acaba böyle bir parmağı? Yok gibi. Ana, bu da buradan. Oha. Ha, bu ablanın burnundan dolayı maske kapanmıyor muymuş? Ha, kulakları yok. <laughs> Nasıl yok? Ben de kendi kulaklarımı küçük sanırdım da hiç küçük değilmiş benimkiler şu an. Hayret bir şey, nasıl yok ya? Garip bir yetenek. Ekstradan kütleteceğim bir yer daha var. Omzum. Kütletmek demişken. Azıcık rahatlayalım ya. Hiçbiri de kütlemedi, rahatlayamadım ki. Evet, uzaylı bir ablam var ve aşırı esnek. Aşırı esnek olduğu için uzaylı olabilir mi acaba? Şu hale bak. Nasıl ya? Bu videoları izledikçe çok hantallaşıyorum ya. Ben kütük gibiyim. İnsanlar ne kadar esnek. Gerçekten şaşırıyorum ama. Fark ediyorum da hiçbir nadir olan vücut özelliğim yok. Şu ablanın dillerine bakın mesela. Dilleri. O kadar büyük ki dilleri olmuş yani. Evet, bu çocuğu da önceden biliyorum. Omuzlarıyla alkış tutabiliyor. <laughs> Nasıl ya? Aşırı güzel bir şey. Nasıl yapıyorsun ama? Ben de şöyle tutabilirim belki. Ne yapıyor? Aa, o ne be? Abinin sütü mü var? Ne yaşanıyor şu an? İnanamıyorum. Harbi sütü var. Ay ay. Omzum acıdı şu an. Nasıl ya? Bunu nasıl fark ettin peki? Yani o omzunun o öne doğru gelişini gördüğün zaman hiç mi korkmadın omzum kırılıyor acaba diye? Nasıl ya? Aa, bir şey diyeceğim. Sen Frankenstein olabilir misin acaba abi? Yani bu elin başka açıklaması olamaz sanki. Dünyanın en büyük adamıyla dünyanın en kısa adamına bakın şimdi. Yan yana gerçekten çok iyi ya. Bu ablam vücut özelliği, evet. İçine cin kaçmış taklidi yapabiliyor. Gözlerini bembeyaz yaparak. Abla çok güzel değil mi bu arada? Senin özelliği... Oo, gözlerine bakın. Dünyanın en güzel bebeği falan olabilir bu. Şu an gerçekte de çok güzel zaten. Senin nadir vücut özelliğin güzel olman mı yani? Nasıl ya? Ne yaptı şu an? Kirpiklerini oynatabiliyor. Sadece suda mı uzuyor parmağın? Nasıl ya? Aa, Normal parmak uzunluğuna bakın ve şu kişinin parmak uzunluğuna bakar mısınız? Parmak savaşına bayılanlar bir yorumlarda kendi belli etsin. Bayılıyorum, herkes de bunu yapabilirim ama tek yapmak istemeyeceğim kişi bu kişinin parmakları. Çünkü beni ezer geçer net yani. Evet ya, bu abinin elleri biraz ürkütücü. Bu abi tek yumruğuyla beni parça pinçik edebilir. O yüzden biraz ürküyorum. O sırada benim yumruklar. Bu ablanın bir vücut özelliği var ve ne zaman suratına dokunsa suratı kızarıyor muymuş? Koluna hay yazmış. Resmen bir tahta gibisin sen şu an. Ya suratını defter gibi kullanabilirsin. Buradan bunu çıkarabiliriz. Aslında güzel bir özellikmiş. Hoşuma gitti. O zaman bu kızı öptüğün zaman suratına dudak izi de çıkar. Evet, biraz garip. Ah! Nasıl yaptın bunu be? Hiçbirini beceremiyorum. Görüyor musun? Sıfır yani. Sıfır. Ama gözlerini o kadar pörtletti ki gerçekten çıkacakmış gibi korkuyorum şu an. Ben onu eyeliner sandım. Kirpik miymiş o? Nasıl ya? Acaba hiç kesmeyi düşünmedin mi abla? 20 santimmiş. Şu kadar falan. 20 santim bu kadar mı oluyor? Ay çok korkunç be. Yemek yerken ağzına kaçar o kirpikler senin. Evet. Ha, gözünün bir tarafı mavi, bir tarafı yeşilimsi. Gözleri farklı renklerde olanlar gerçekten aşırı hoşuma gidiyor. Bence bayağı güzel bir vücut özelliği ve nadir. Aa, ama bu bir hastalık sanırım. Bu kişinin elleri sanki ağaca benziyor gibi. Nasıl ya? Nasırlaşmış gibi. Bayağı zor bir hayat olabilir bu ya. Senin evet vücut özelliğin bu. Bence bunu denemeyin arkadaşlar. Olmuyor gördüğünüz üzere. Ha parmağım buraya değmiş, ha buraya değmiş. Hiçbir fark yok. O yüzden denemeyin de gerek de yok. Geçiyorum bu videoyu. Ha, dengesiz bacak var şu an. Evet. Sırt probleminden dolayı böyle bir şey olmuş da nasıl ya? Nasıl olabiliyor ya böyle bir şey? Sağ ayak için şu an aşırı üzüldüm. Hep böyle kalmak zorunda ya. O zaman bu kişinin ayakkabılarının bir tarafı topukludur, bir tarafı düz tabandır, değil mi? Evet, ayağı... Aman tövbe ya. <laughs> Nasıl yapabiliyorsun bunu? Hayret bir şey. Bu ne ya? Aa, sanki serçe parmağın kopacakmış gibi oradan. Ya ama bu kişi bu serçe parmağını hiç kıtlatamayacak şu an. Çok üzüldüm ama. Nasıl bir göbek deliği? Ben yapabiliyor muyum bakayım? Aa. Ben zaten göbek deliğime dokununca çok huylanıyorum ya. Sizde de oluyor mu? Çok garip hissediyorum. Ablanın nadir özelliğine bakın. Bir gözüyle, tek gözüyle buraya bakarken tek gözüyle size bakabiliyor. O sırada bu gözümü kırpamayan ben. <laughs> Böyle kırpabiliyorum sadece. Bir dakika. Abinin sırtın mı bura? <laughs> Ne? İnanamıyorum şu an. Göğsünde kas olan insanlar gördüm ama sırtında bu kadar six pack ilk kez görüyorum abi. Sen ne yaptın ya öyle? Kas yığını resmen. 5000 kişiden sadece bir kişi bunu yapabilirmiş.
Bir dakika, ne? Ne yapabiliyoruz anlamadım. Şunu hareket ettireceğiz işte. Ben anlamadım ki. Bunu yapmayacağız. Bu böyle kalacak. Böyle mi yapacağız? Ha, ama ben şöyle yapacağım. Şöyle olacak. Şunu mu yapacağız? Ha, tamam şimdi anladım. Böyle ya. Anlamamışım. <laughs> Yapamıyorum, tamam. Ne yapabiliyorum ki zaten? Burada bir yumru var. Aa, ilk kez görüyorum böyle bir şey. Yani şu an şop ya bu, böyle bir şeyin mümkünatı yok. Hayır. Sanmıyorum. Aa. Ama bence bayağı bir yetenek ya. Baksanıza. Vücudun her yerini kullanabiliyor. Suratının her yerini aynı zamanda. Sondaki detay çok iyi gerçekten. Aa, tırnakların yok. Özür dilerim ama çok rahatsız oldum. Aslında tırnaksız hayat daha mı iyi sanki ya, bilemedim. Burnunu hareket ettirebiliyorum. Oha, bu gerçek göz mü şu an? Bir şey diyeyim mi? Aşırı korkunç ve efekt gibi ama lens var ya burada. Kimi yiyorsun sen ha? Bu kişi gözlerini kontrol edebiliyormuş. Ana, nasıl yaptın? Oluyor mu? Umarım olmuştur ya. Yapamıyorum, yapamıyorum ya. Tamam, hepiniz yeteneklisiniz. Bunu belki yapabilir miyim ki? Yok. Yumruğunu ağzına sığdırabilirsin. Hayır, sığdıramazsın sanki. Evet. Harbi nasıl sığdırıyorsun ya yumruğunu? Sığmıyor, nasıl ya? Nasıl sığdırabilirsin ki? Çok kaslı bir ablasın. Evet. Abla mısın abi misin hiçbir fikrim yok bu arada. Aa, sırtıyla alkış tutabiliyor musun? O sırada tek alkış tutabildiği yeri elleri olan koca yürekli. <laughs> Sibel Özekici'nin dramı ya. Çeneni öne ittirirken aynı zamanda gözünü kaldırabiliyorsun. Ya ben bunu daha önceden görmüştüm. Bu nasıl bir yetenek ya böyle? Abla nasıl ters elinle tutabiliyorsun elinin tersiyle ya? Elin tersiyle vurmak tabiri acaba bu ablaya özel mi? Ay Allah, korktum ha. <laughs> Ne yaptın sen? Ay, neden böyle oldu peki? <laughs> Şimdi o parmak aşağı doğru ya. Orası topluyor mudur? Kafamda dedi sorular. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte insanların sadece %1'inde bulunan nadir vücut özelliklerine baktık. Sizde bu özelliklerden var mı? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi, beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.